Bir yandan da sıkıntı var yani. Yani karşı taraflarda da belli. Bunun seviyesinin yükseldiği yer.
Kahramanmaraş'ın iki bin on dokuz yılında aldığı yağış oranlarındaki azalma sonrasında barajlardaki su seviyesi önceki yılın aynı dönemine göre yaklaşık yüzde yirmi oranında azalınca Kahramanmaraş Ziraat Odası Başkanı Mehmet Çetinkaya barajları gezdi. iki bin on dokuzda iki bin yirmi yılına göre Kahramanmaraş'taki barajların doluluk oranı geçen seneye göre yüzde yirmi oranında azaldı. Ceyhan ve Fırat havzalarında bulunan on iki ayrı barajı gezerek son durumlar hakkında bilgi alan ve araştırma yapan Çetinkaya, su seviyesindeki azalmanın yaz ayında çiftçilere su sıkıntısı olarak yansıyacağını söyledi.
Tabii yağışlarımız e, mevsim normallerinin biraz gerisinde seyrediyor. E, bundan sonra yağışlarımızın e, bu sıklıklarla, bu aralıklarla devam ederse yaz aylarında ciddi anlamda Kahramanmaraş'ta yağışla alakalı e, sıkıntılar ve tarımsal konuda da ciddi anlamda suyla alakalı sıkıntımız olacağı gösteriyor şu ana. Ama tabii yağışlarımız nasıl olur? E, İlerleyen günlerde ciddi anlamda yağışlarımız aralıksız yağarsa bu tehlike ümit ediyoruz ki bir an önce de bertaraf edilir.
Barajların durumu hakkında gazetecilere açıklama yapan Çetinkaya, Kahramanmaraş'ın Aralık ve Ocak ayında sık yağış aldığı ancak bu yılki yağışların seyreldiğini belirtti.
Aralık ve Şubat ayı içerisinde Kahramanmaraş'ta yağış alan bir bölgemiz. Tabii bugün itibariyle e, arazide barajlarımızı e, dolaşıyoruz. Tabii barajlarımızın su seviyesi şu an için ciddi anlamda alarm vermekte. Kahramanmaraş'ta en yüksek oranla Kılavuzlu Barajı yüzde seksen civarında bir doluluğa sahip ki Kılavuzlu Barajımızı biliyorsunuz Menzelet Barajı beslemekte. Bunun için en yüksek oranda doluluğa sahip olan e, Kılavuzlu. Tabii Menzelet Barajımız yüzde ellilerde doluluk oranına sahip. Ayvalı Barajımız yüzde otuzlarda yüzde otuz beşlere yakın bir doluluk oranına sahip. Tabii bunun yanı sıra hemen aşağıda bulunan Sır Barajımız, Sır Barajı'nda da ciddi anlamda sıkıntılı bir süreç geçiriyor. Orası da yüzde kırklarda yüzde kırk beş civarında bir doluluk oranına sahip. E, tabii yağışlarımızın az olduğu, suyumuzun son derece e, stratejik e, kullanılması ve e, tüm çiftçilerimizin tarım alanında ve e, Kahramanmaraş halkının da suyumuzu tasarruflu kullanması, idareli kullanması. Su hayattır. Suyumuz olmazsa hiçbir şeyimiz olmaz diyor. Suyu tasarruflu kullanmaya, bir damlasını bile heba etmemeye de dikkat edelim.